Evet, herkese merhaba. Hiç bilmediğim bir ya korku oyunu büyük ihtimalle ama altıma sıçacağım bugün. Missing Hiker adında bir oyun oynayacağız. Yine ses direkt oyunun kendi sesi. Daha büyük çözünürlük yok. Tamam. Ha, apply diyormuşuz. Tamam, kalsın böyle. Bismillahirrahmanirrahim. 11 Aralık mı lan bu? Hayır. Oktober. Hayır lan, Aralık tamam. 11 Aralık 1994. Kardeşim Ethan 24 ya yaklaşık 24 saattir kayıp diyor. O Kırmızı Dağ'ın yanındaki yürüyüş şeyine, ekibine katıldı mı ne, öyle bir şey diyor, gitti diyor falan. Issue. Ya hiking dağ yürüyüş ya, dağlarda yapılan bir yürüyüştü sanırım. Çok çok İngilizcem yok yani. Öf. Yesterday, dün eve gelmeliydi diyor. Lokal şey işte polise gitmiş. Aramak için herhangi bir kaynağı yok, kaynakları yokmuş. Öyle demişler. Ve bunu kendi ellerimle yapmaya karar verdim. Böyle bir şey diyor galiba. Direkt skipledim. Aha, arabayı ben sürüyorum. Hadi adamım. Hocam Amerika'da sol şeritten gidiliyordu galiba. Neyse dur dur, buradan gidelim. Oyun buradan başlattı, buradan gidelim. Allah yaratık ağzımıza sıçar. Şöyle bir etrafa bakalım. Burada bir canavar falan görürsek Allah. Ya kesin arabanın önünde bir şey çıkacak, kaza edeceğiz ya. Geride gidiyoruz değil mi? Yok, geri gidiyor da boş ver boş ver. Hapşuracak gibiyim lan. Kusura bakmayın. Burnum gıdıklanıyor. Evet, grip gibi bir şeyim. Oklar buraya gösteriyor hocam. Bakayım, bakayım. Ha, bir daha geçiyor. Orada araba var bak, o ışıktan tanıdım. Formula mı lan o? Yok değilmiş. Evet. Buraya park etmeliyim diyor. Benzinimiz bitmiş galiba. Buraya gelecek kadar benzinim var mı? Oldu mu?
He. Tamam. Ekran niye simsiyah? Yani bu araba için oldukça fazla büyüğüm sanırım. Ve benim BMW'm var. Çok iyi. Bu arabanın markasını bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Ya bu arabayı biliyorum da markasını hatırlamıyorum vallahi gece gece. Merhabalar. Hemen konuşuyorduk. Senin için ne yapabilirim diyor. Kardeşimi arıyorum. Bu taraflarda yürüyüş yapıyordu diyor. Dün gelmeliydi. Dün gelmeliydi diyor. Onu gördün mü diyor. Kardeşin nasıl görünüyordu? Kahverengi saç ve çok uzundu diyor. Ayrıca yeşil çantası vardı diyor. Düşünmem için bir saniye var diyor. Ya ben neyse tamam. Büyük ihtimalle alt yazı koyarım oraya da. Yazıları direkt geçtim ya. Alışkanlık olmuş. Neyse boşver, geç buraları. Oo, odunların içinden çok yabancı çığlıklar falan geliyor. Ya sıçtık ya. Dikkatli olmalısın diye. Gaz istasyonunun arkasındaki yol o kırmızı dağa gidiyor olmalı falan mı dedi. Öyle bir şey dedi galiba. Bizim benzinimiz var mıydı? Yok galiba, direkt binip gidiyoruz. Mı? Pompalar burada. Ben niye buraya park ettim arabayı? Peki niye böyle bir araba var burada? Burada hiçbir şey anlamadım. Şu an ne yapacağız? Ne istiyorsun? Bir dakika, yürüyeceğiz mi? Hayır. Ana yürüyeceğiz. Aa, ışık da var. Bismillah. Allahu Ekber. Işık var. Gitsem mi? Hadi gidelim. O çadır mı?
Hayır. Seni var ya. Altıma sıçtım. Adamın gözleri niye öyle? Ve niye yanında bir yansıma olarak kırmızı bir yüz var? Ya bu adamdan bir şey çıkacak. Ben kulaklığı çıkarıyorum. Hiç şey yapamam. Bismillah. Niye o tarafa bakıyor bu? Çatılarına girsene kardeş. Ha, girdi galiba. Benim kulaklık hala çıkarılık. Bu altıma sıçacak derecedeyim şu an. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hayır, bak burası gereğinden fazla düz ya. Bir şey spam olacak. Aha, ağlama sesleriyle uyanacağız kesin bak. Aha. Ağlama sesi bu arada favori. Ay ağlama diyorum, bağırma. O ne lan? Orada bir şey var. Barınak gibi bir şey mi var orada lan? Zoomlayamıyoruz lan C'ye basıp falan. Ya boş ver adamı, git uyu. Abi bir çığlık gelmiş. Niye gidip bakarsın ki? Ben olsam şu an var ya topuk atıyordum. Ananı avradını. Döverim. Çantanın içine mi gireceğim cidden şimdi?
Ben kapıyı kapatırım bu arada. Ay şey, kulaklığı çıkarıyorum. Vallahi çünkü burada altıma sıçacağım, çok eminim. Onu ne uğradın ha? Burada 1940'lardan kalma bilgisayar kasası var. Onu ya oğlum bu ses ne ya? Bedenin asla bulunmadı. Oğlum oyun bu kadar mıydı lan? Bir şey diyeyim mi? Ses büyük ihtimalle size çok fazla geldi. Ben orayı kısarım. Kulaklığı çıkarsam da bayağı geldi. Kulaklığı eğer şimdi kulaklık eğer sesi dışarıya orta seviyede veriyorsa büyük ihtimalle o ses çok fazladır. Bu yüzden yani sesi duymak isteyenler baksın. Çünkü yani oyun oynamak isteyenler olursa bir bakar abi sese. Yani oyunda bu kadarmış sanırım. İzlediğiniz için teşekkürler. Like veya abone istemeyeceğim. O sizin kararınız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir sonraki videolarda tabii ki de. Ohay.